İyi misin? Bak dehidrasyondan kafan gidip geliyor. Az önce beni affedecek gibi oldun ki gözlerin öyle bakıyordu. Şu an yine aksiye bağladın. Al. İç artık şunu. Yok öyle. Önce arkaya bin bakalım.
Zorlama istersen.
Bak. Çok yoruldun ve üzülüyorum. Hadi atla. Pelin. Bak çocuklar bizi bekliyor. Bana kızdıysan bile onlar için bin. Hadi. Hadi. Tamam mısın?
Hı hı.
Çok seviyorum seni. Bir şey söylemeyecek misin?
Aferin.
Peki sarılmayacak mısın? Hani bisiklete binerken adettendir. Arkada oturan sarılır ya.
O kadar da değil.
Bütün bu sevmeler yanar döner geçer, zamanla aşk geçer,
Bisikleti roketmiş gibi kullanmasana.
Seni seviyorum Pelin Seyhan!
geçer beni, yakar geçer, güldün geçtin, öyle mi sevdin sen? Yanıyorum, yangın var, yıkılıyor dünyam aşkından. Darma dumansam of aman, aşkına isyan. Ah geceleri yaksam yangın var, yıkılıyor dünyam aşkından. Darma dumansam of aman, aşkına isyan. Ah sen de benimle yan. Solar, zamanla aşk solar. Ah, seni hemen yorar beni.
Sarpa sarar.
Başka türlü tekrar ettirmeyin bana. Size emri veren kadın bu muydu?
Ya değil diyorum amirim. Yani hani benim çok da şeyim olmadı ama yani çok da şey değil. Ama bir kere yani o da geldiğinde uzaktan.
Eğer yalan söylüyorsanız var ya, o zaman vay halinize.
Ya amirim vallahi diyorum. Ya sen bana inanmıyorsun galiba. Bak ben bir masumun günahına gireceğime hapse girerim, bir ömür boyu çıkmam daha iyi. Bu kadın o kadın değil. Yani görmedim, tanışmadık ama yani ben çok da bilmiyorum.
Sen konuş asıl sen. O kadın bu mu? He?
İlk defa görüyorum kendisini.
Kesin öyledir.
Ya doymadınız mı daha bahçeye? Hadi yukarı çıkalım artık.
Simoş, ben içeri girmeye hiç hazır değilim. Ya şimdiden soğudum evimden.
Yok yani sanki yıllardır kümeste yaşıyormuşum gibi geliyor bana da ya.
Kız iyi yine sana yaşıyormuşum gibi geliyor. Sanki ben yaşamamışım böyle yıllarca bir konteynerin kenarında bir ateş.
Ya Allah Allah. Kızlar tamam ya. Bizim de kendi çapımızda güzel bir hayatımız var. Yani övün de kendinizi de yermeyin yani.
Hadi hadi kalkın girelim artık içeri.
Hadi.
Hadi hadi.
Sürpriz! Hoş buldum. Oyuncak suratlım. Oy oy.
Ay Safiye ablam.
Kız Simoş bu nasıl Safiye? Bu bir bayan Bühner ama kesinlikle bir Safiye değil. Bu çok asil kadın belli.
Erken dönmüş tatilden ama çok iyi tesadüf oldu değil mi Başak?
Başak mı? Ah, telefonda hep konuşuyorduk ama demek ki bugüneymiş kısmet tanışma. Çok memnun oldum. Ne kadar estetik, ne kadar güzel. Yani yüzümü kara çıkartmamışsın. Çok memnun oldum canım benim. Gel. Ah. Şu güzelliğe bak. Şu estetiğe bak.
Yalnız şu anda benim eşime sarılınız.
Simay ben.
Başak nerede?
Buradayım.
İşte benim dünyalar güzeli sevgilim Başak.
Dünyalar güzeli. Demek galakside başka bir dünya daha keşfedildi ama benim haberim yok. Aynı dünyadan bahsediyor olamayız çünkü.
Ay ya çok tatlı bir espri yaptınız ya. Ben tam olarak ne demek istediğinizi anlayamadım ama gerçekten tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de canım, ben de.
Ben o eli öperim. Şaka yapıyor ya, takılmayın yani. O öyle espri yapıyor.
Güzel espri.
Tabii tabii. Tabii.
Ben burada ev mev göremiyorum.
Ben de.
Ha şimdi bir de yalan mı söylemeye başladık? Bravo. Şimdi tam oldu. Bence bak böyle deniz yarılsın, içinden rüzgar çıksın. Siz böyle sarılın ama uzun uzun sarılın. Hatta o geceki gibi böyle çok güzel 25 dakika falan sürsün. Böyle benim uykum gelse sonra uyuyakalayayım sonra.
Pelin. Ne Rüzgar seni kaçırdı ne de bana aşık.
Nereden biliyorsun? Yani içini açıp baktın mı? Orada mı yazıyor?
Bak bu evcilik oyunu zıkkımından ben dersimi aldım. Neredeyse seni kaybedecektim. Sence bir daha aynı hataya düşer miyim?
Ya ben dersini aldığına pek emin değilim.
Ne yapayım peki Pelin? Rüzgar'la bir daha görüşmeyeyim mi? Öyle mi için rahat edecek?
Hayır. Sadece sorgusuz sualsiz ona hak verme, onun yanında olma. Biraz da beni dinle. Ben ne söylüyorum diye bir bak. Ya Rüzgar senin gözünde şey gibi. Yani melek gibi böyle hata yapabileceğini falan kabul etmek istemiyorsun.
Bak, Rüzgar'ı sevdiğim doğru. Ona değer verdiğim de doğru. Hatta belki dediğin kadar abartıyor olabilirim ama bir yerde yanılıyorsun. Benim sadece bir tane meleğim oldu. O da sensin. İnan bana bu hiç değişmedi. Ve değişmeyecek de.
Ama melekler böyle kıskandırılmaya gelemez.
Hepsi o evcilik oyununu sakladığım için oldu. İnan bana bundan sonra senden hiçbir şey saklamayacağım. Ama bana söz ver. Benden hiçbir şey saklamayacaksın.
Tamam canım, ne saklayacağım? Gizlim saklım yok ki senden.
Gizli saklı yok. Oyun yok. Varsa böyle insanı heyecanlandıran, karnını ağrıtan tatlılıkta oyunlar var. Pelin! Pelin! Ne yapıyorsun?
Bu arsa meselesi açığa çıkarsa yandım ben ya. Nerede kaldı abi bu herifler ya?
Nereye kaçıyorsun ya? Sırası mı şimdi?
Abi bak içeride hava bulutlu, boş bırakma bence.
Abicim ne kaçması ya şey, Pelin'le Sinan gelmedi, ben onlara bakmaya gidiyorum, bir şey yok.
Ya abi bıraksana sen Pelin'le Sinan'ı ya. Bence sen Başak'ı merak et. Bak bu teyze kızıyla araları olmadı sanki.
Sanki değil ya, direkt öyle gibi.
Ha yok yok, o benim teyze kızıyla şimdi onlar can ciğer kuzu sarması oluyorlar. İki konuşsunlar bir şey kalmaz. Gel, gel oturun oturun gel. Otur otur.
Eminsin.
Ya eminim gel, bir şey olmaz. Ya ikisini de tanıyorum ben abicim, sen rahat ol.
Muhabbet falan ederler diye diyor herhalde.
Ne de güzel oldu değil mi? Böyle düğünden önce tanıştık. Hani ya zaten düğünden önce tanıştığımız için ben çok mutluyum. Çok güzel oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.